Yaşar Gülay, arkadaşlarının deyimiyle Yaşar Usta, Kazova Tekstil Fabrikası'ndaki makinaların işleyişinden sorumlu.
Bunların motorlarını tamir ettirdik, ustalarını çağırdık. Bazı hasarlar vermişti. Şu anda işler durumda.
Toplam 94 işçi 7 ay önce şirket sahipleri maaş ve tazminat vermeden fabrikayı kapatınca işgal eylemi düzenledi. Bu süreçte fabrikada bırakılan makinalar onarıldı. 10 işçi üretimi yeniden başlattı. Bülent Kaplan 16 yıldır bu fabrikada işçi.
Bizim elimizdeki ipler bittikten sonra biz yeniden iplik alıp üretimimize devam edeceğiz.
Kazova fabrikasındaki makineler onarıldı ve 7 ay sonra yeniden çalışmaya başladılar. Şimdi burada artık ipliklerden ve ellerinde kalan ham maddeden yeniden kazak üretiyorlar. Amaç bunu sürdürülebilir kılmak ve ileride bir kooperatife dönüştürmek. Ürünlerini park forumlarında satarak ham madde girdisi sağlamaya çalışıyorlar.
200 milyona satılan bir kazağı biz en basit 50 milyona veya 30 milyona satmayı düşünüyoruz.
Biz tamamen şunu sağlamaya çalışıyoruz. Doğru düzgün ücret, doğru düzgün çalışma saatleri ve patronsuz bir hayat. Başımızda kimse olmadan bunu yapabileceğimizi kanıtlayacağız.
İşçilerin hakları için verdikleri hukuki mücadele devam ediyor.